Bisküvi parçalı muzlu Kartdor dondurması
Tuğçe kızım, yemlik sokumu yapmak bir sanattır. O ayrı bir konu. Ver oğlum bir.
alkışlar sana.
Tuz, taş tuzu. Hı. Şimdi sokum yaptın ya, içine koydun ya böyle. Ondan sonra şöyle bir kontrol edeceksin.
Rowenta'dan yeni Silence dört A.
Neresi gevşek? Gevşek yerini dolduracaksın ki sokumun beli kırılmasın.
A sınıfı sonuçlarla yüzeyde etkili dört A sessizlikle buluştu.
Şurada bir de boşluk hissettim. Bir, bir de şurada. Şimdi bunu güzelce sıkı sıkı dolayacağım.
Gold'la Mercedes C yüz seksen Cabrio'nun sürüş keyfine dönüştü.
Oğlum yardım et lan şuradan.
Bir bakarsınız
Kaldır yukarı. Yavaş yavaş lan.
son model bir iPhone sekizin kampanyalı paketlerdeki şifreyi dörde gönderin.
Heh. Dur oğlum bir dakika. Dola. Yavaş yavaş. Oğlum sıka sıka lan. Baba.
Baba içine çok katmışsın.
Babandan öğren.
İçinden çok katmışsın.
Dola yavaş.
Baba içine çok katmışsın.
Heh.
Ekmek sığmıyor.
Şöyle indirdik. Geldik.
Kur'an-ı Kerim hatim seti ve kırk bir Yasin-i Şerif.
Hı. Şimdi bunun adı bak. Bunun adı dürüm der. Sokum ha.
Kağıda basılı, renkli, kelime kelime otuz cüz.
Bak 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 bak. Bak.
Dilediğiniz gibi taşımanız çantasıyla.
Abo kadar kız alayım. Abo.
Okunuşlu kırk bir Yasin-i Şerif de setimizde hediye.
Arda. Kalk kalk boyun nereye geliyor lan?
yirmi dokuz kupona Ramazan'dan önce evinizde.
İyi iyi oğlum. Hadi şunu senin. Onu sen kendin yap. Kapat gayrı kızım.